Goodbye, motherfucker!
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğu, bu sizlere Minecraft'ta Survivor oynuyoruz.
Diamond da şurada.
Galiba bu 6. bölüm.
Evet. Bölüm.
Ve Diamond bulduk.
Evet. Neyse hadi Diamond'ı şurada buldum.
Şurada. <gasps> Bayağı bulduk. Kömür kazdım, Diamond çıktı. Şurada.
Aynen.
Full.
Neyse hadi eve gidelim.
Aynen. Yanımda Egemen var.
Evet.
Bu arada ilk kez ben çekiyorum videoyu.
Aynen.
<laughs> Çünkü Egemen'inkinde ses kayması oluyor.
Hayır. Evet.
Öyle <laughs> adam da her şey evet hayır diyor. Abi çekilir misin içimden?
Evet. Çocuk troll.
Hayır.
<laughs>
Chest koyup chest'in içine koymayan troller.
Kanka bugün arkadaşlar Güney'in evini kıracağız.
Evet. Sen git al onları, ben troll.
Çocuk
Yani <laughs>
Chest koyup chest'in içine koymayan trollerden.
Oğlum oralara cam koyacağız diye ben cam fakirliği yaşıyorum,
Yaşıyorum, bilmiyorsun sen. Senin evinde cam
sen git.
Sen git al onları, ben
zenginliği var mübarek chest'in.
Kanka bu ne? Kanka bu ne? Söyler misin?
Oğlum oralara cam koyacağız diye ben cam fakirliği yaşıyorum, bilmiyorsun sen.
Aynen.
Senin evinde cam zenginliği var mübarek, bu ne?
Modlu Survival.
Bu arada gençler şey yapacağız. Modlu Survivor'a başlayacağız.
Ya da belki şey indiririz.
Aynen. Modlu Survival.
Doğru, neydi onun adı?
Tabi bir tane mod paketi yapabilirsek.
Ha, teknik launcher'ı biliyor musun? Oradan Exit'e gireriz beraber oynarız. Ya da belki şey indiririz.
Ya en kötü öyle yaparız.
Şey, mod paketi.
Doğru, neydi onun adı?
Ama o da en kötü.
Mod paketi.
Ha, teknik launcher'ı biliyor musun? Oradan Exit'e gireriz beraber oynarız.
Evet. Aynen.
Ya en kötü öyle yaparız.
Öyle olur yani.
Ama o da en kötü.
Yani.
109 F1 mi?
Ve server'ı ben açtığım için tabi lag yok server'da.
Benim rekorum 432 hatta resmi var.
Ve 109 FPS.
Tek oyunculuğa girdim kanka, dümdüz dünyayı
109 F1 mi?
FPS.
açtım. Yaratıcı modundaydım. Benim rekorum 432 hatta resmi var.
Ekranı küçültebildiğim kadar küçülttüm.
F3'e bir bastım 437 mi ne öyle bir şey.
<laughs> Nasıl yaptın lan?
Tek oyunculuğa girdim kanka, dümdüz dünyayı açtım.
Resmi var zaten. Ben sana gösteririm.
Yaratıcı modundaydım. Ekranı küçültebildiğim kadar küçülttüm. F3'e bir bastım 400 ya da sen çekiyorsun ben editleyeceğim ya.
Ya da 37 mi ne öyle bir şey oldu.
Editlediğimde resmi koyarım büyük ihtimal.
Resmi var zaten. Ben sana gösteririm. Bitince. Ben çok şekilim çünkü. Ben her şeyi
Bu arada gençler.
Ya da sen çekiyorsun ben editleyeceğim ya.
yapabilen bir çocuk.
Hı?
Editlediğimde resmi koyarım büyük ihtimal.
Aynen var.
Aynen.
Yarın ya da bugün.
Ben çok şekilim çünkü.
Ben
Ben her şeyi yapabilen bir çocuk.
Bu arada Rush'ta çekeceğiz gençler. Söyleyeyim mi?
hani yarın ya da bugün.
Gençler. Hadi, çünkü ben istediğim kadar çekebiliyorum da.
Çünkü ayı gibi 20 dakika istiyor arkadaş. 43 dakika oynayıp herhalde kaybetmeyi istiyor.
Hani çünkü Egemen uploadladığı için videoyu koymuyor.
Ay çünkü ayı gibi 20 dakika istiyor arkadaş.
O 43 dakika bitmedi ya. Saniye bitti. Biz hala oynayıp ya.
43 dakika oynayıp herhalde kaybetmeyi istiyor.
Abi iki kişi kaldık, adamlar 4 kişi. Berat'la 2 kişiyiz ya.
43 dakika o neye berabere kalmak.
Ama tabii ki ben dünyada Rush'ta 216.
O 43 dakika bitmedi ya.
olunca öyle iyi oynuyorum yani.
Saniye bitti. Biz hala oynuyorduk ya.
Bunlar normal şeyler. Dünya hani Mineplex'te
Abi iki kişi kaldık. Adamlar 4 kişi. Berat'la iki
Tonk falan
ayı gibi
kişiyiz ya.
yazıyorum ben dur.
coşuyorum yani Egg varsa.
Ama tabii ki ben dünyada Rush'ta 216.
Ayı gibi.
olunca öyle iyi oynuyorum yani.
Evet, Egg varsa Bed varsa aynı şey.
Bunlar normal şeyler. Dünya hani Mineplex'te ayı gibi coşuyorum yani Egg varsa.
Rush zaten Rush'la Bed varsa aynı şey ama isimleri değişik.
Ayı gibi.
O bu atlardan niye hiçbir şey çıkmıyor?
Egg Wars var mı?
Evet, Egg varsa Bed varsa aynı şey.
Ben boşuna mı kesiyorum?
Rush zaten Rush'la Bed varsa aynı şey ama isimleri değişik.
Yok kesiyorum, bir şey çıkmıyor.
O bu atlardan al işte köylü zombi.
Bu atlardan niye hiçbir şey çıkmıyor?
Kanka ben köylü zombiyi köylü
Ben boşuna mı kesiyorum?
Kanka deri çıkıyor.
yapmayı biliyorum. Ya da köylüyü normal zombi.
Öyle bir şey bilmiyorum.
Yok kesiyor bir
Benim bildiğim.
Altın elmayla.
şey çıkmıyor.
Değil mi?
Level de çık. Al işte köylü zombi. Kanka ben köylü zombiyi köylü yapmayı biliyorum. Ya da köylüyü normal zombi.
Ben de biliyorum. Ben de biliyorum.
Altın elmayla.
Ay oğlum altın elma.
Altın elma veriyor.
Değil mi?
Hayır kanka gidiyorsun şey veriyorsun ona.
Dur deneyeceğim lan. Arkadaşlar şimdi inanılmaz bir şey deneyeceğiz.
Zayıflık iksiri veriyorsun.
Dur dur dur.
Bir de
Ay
Yanımda kal yanımda.
başka bir şey
Altın
oğlum altın.
yapıyordun.
elma veriyor. Lan dur. Dur deneyeceğim lan. Arkadaşlar şimdi inanılmaz bir şey deneyeceğiz.
Dur. O köylü alıyorum.
Dur dur dur.
Aldım köylü.
Yanımda kal yanımda.
Bak şimdi. Lan dur.
Koydum köylüyü.
Dur slash game mode 1.
Şimdi eline Apple'ı vereceğim. Altın Apple'ı. O köylü alıyorum. Aldım köylü. Aynen bu zombi değil.
Bak şimdi. Koydum köylüyü.
Şurada bir tane zombi var gel.
Evet.
Şimdi eline Apple'ı vereceğim.
Bak şurada. Ha bak. Burada.
Altın Apple'ı. Bak bak iyi izle.
Kanka zombi değil ki bu ama.
Sağ tıklıyorum elmayla.
Aynen bu zombi değil.
Şurada bir tane zombi var gel.
Dur lan.
Dur.
Niye olmuyor oğlum?
Bak şurada. Ha bak. Burada.
Bak bak iyi izle. Sağ tıklıyorum elmayla.
O olmuyor lan.
Dur lan.
Dur geleyim lan.
Niye olmuyor oğlum? Dur. Buna bir şeyle sağ tıklıyorduk.
Kanka sen bilmiyorum ben boş ver.
Dur bunu atayım şimdi. O olmuyor lan. Diğer enchantlı altın elmayla değil.
Kanka bak şöyle yapacağım.
Buna bir şeyle sağ tıklıyorduk.
Dur.
Dur bunu atayım şimdi. Diğer enchantlı altın elmayla değil.
Zayıflık. Hah, buldum.
Dur Gapple ver. Ha bak şimdi oluyor. Oluyor. Bak bak titriyor, ses çıkarıyor.
At.
Üstüne bir de yapım veriyordum. Ne yapıyordum bilmiyorum.
Dur Gapple ver. Ha bak şimdi oluyor. Oluyor. Bak bak titriyor, ses çıkarıyor.
Kanka bak çünkü ben şunu vurdum kanka ona.
Ben buraları hızlandıramam ha. Hadi gel oynayak. Evet arkadaşlar yeni skinimi görüyorsunuz artık.
4 dakika sonra. 5 dakika.
Doğu ben buraları hızlandıramam ha.
Game mode'dan çık yoksa ben çıkartayım.
Ben çıkar. Hadi gel oynayak. Doğu sakın çık. Evet arkadaşlar yeni skinimi görüyorsunuz artık.
Doğru çıkma, ben çıkartayım.
Hayır ya lanet olsun.
Dırının.
Al işte ben evi kaybettim.
Doğu game mode'dan çık yoksa ben çıkartayım.
Ha ev burada. Ben çıkar. Biz oradan uçarak geldik.
Doğu sakın.
Doğu çıkma, ben çıkarttım. Ya hayır ya, lanet olsun.
Doğu nerede?
Ha, al işte ben evi kaybettim ha, ev buradaydı değil mi? Doğu çanklı, biz orada Doğu Allah belanı versin.
Uçarak.
Doğu nerede?
Neyse.
Doğu git milk al, milk.
Ha burada.
Süt al, süt iç.
Gapple yedim ben.
Doğu çanklı. Doğu Allah belanı versin.
Kanka benim çanklar 5 short.
Çünkü bu oyunda hile yasak kardeş.
Doğu git milk al milk.
Hile yasak. Süt al, hile yapar, ban net.
Süt iç.
Slash game mode 1.
Server'ı kurana bile ban atabiliyoruz biz. Öyle mübarek hile yasak kardeş.
Çünkü bu oyunda hile
Hile yasak.
Biz annemizden öyle öğrendik.
Hile yapar, ban net.
Annemiz hep öyle yapar.
Server'ı kurana bile ban atabiliyoruz biz.
Hı, çok.
Öyle mübarek çocuğuyuz.
Na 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 na
Biz annemizden öyle öğrendik. Annemiz hep öyle yapar.
Dırırın köylüyü kestim.
na na na
Köylünün
Evet arkadaşlar.
na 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 na.
hayırlı sonu.
Niye?
Kanka dur, sen sesi kaydediyor mu?
Niye kaydetmiyor oğlum?
Konuşsana be.
Ben çekince senin sesini daha çok çıkarıyor.
Evet arkadaşlar.
Galiba kaydetmiyor.
Niye?
Yalan söyleme.
Ha tamam, kaydediyormuş, boş.
Tamam, arkasına şarkı da koyacağım.
Niye kaydetmiyor oğlum?
Vallahi koyacağım.
Kaydediyor, boş ver, kaydediyor.
Ben çekince senin sesini daha çok çıkarıyor.
Ben bir daha
Kanka kaydediyormuş.
Hayır, sen koysan başı
yalan söyleme.
Vallahi.
koyarsın, başı.
Tamam, arkasına şarkı da koyacağım.
Doğu. Vallahi koyacağım.
Ben sana
Billahi
Ben koyarım sen.
özelden introyu atacağım. Tamam mı?
Rahatını bozma.
Sonra sana Camtasia'yı açtıracağım.
Hayır, sen nereye koyursan başı koyarsın, başı.
Sana editlettireceğim, tamam mı?
Doğu.
Sen yap.
Ben sana özelden introyu atacağım.
Çünkü sen bana videoyu atana kadar
Tamam mı?
Evet.
günler, aylar geçiyor.
Sonra sana Camtasia'yı açtıracağım.
Bir keresinde 5 ay yazmış.
Sana editlettireceğim, tamam mı?
Niye?
Sen yap. Çünkü sen bana videoyu atana kadar
Yapma.
Evet.
günler, aylar geçiyor. Bir keresinde 5 ay yazmış.
Zaten 8 GB bilgisayar.
Benimki 3 GB bilgisayar.
Sonrasına kanka ben mi ben diyeceğim diyor.
Benimki vefat ediyor video yüklerken. Evet.
Nahım.
Ya banana banana.
Zaten 8 GB bilgisayar. Benimki 3 GB bilgisayar. Benimki vefat ediyor video yüklerken.
Kanka bana ne ya?
Artık çok şekil şeyler yapmaya başlıyorum.
Sen yapacaksın.
Ya banana banana.
Bunları bir daha göremezsiniz.
Kanka akşamleyin bilgisayarı açık bırakırsın.
O yüzden lütfen şu an izleyin. Doğu gel beni çek.
Çok üşü.
Artık çok şekil şeyler yapmaya başlıyorum.
Niye?
Bunları bir daha göremezsiniz. O yüzden lütfen şu an izleyiniz.
Oha! Oğlum sen,
Doğu gel beni çek. Ben elmas kazma yapacağım.
Hop şöyle.
Elmas kazma yapmaya şerefsiz.
Allah.
Al işte yaptım.
The Diamond Chest Plate. Dününün.
oha!
Ama 3'te 2 tane elmas kaldı.
Oğlum sen, ya Doğu!
Ben elmas kazma yapacağım. Elmas kazma yapmaya şerefsiz. Oğlum canım
<laughs>
Al işte yap.
2 kalpti zaten. Ama 3'te 2 tane elmas kaldı.
Boşuna tek attım.
Ya Doğu!
Tek attım.
Ya hayır.
Oğlum canım 2 kalpti zaten.
Ya abi kullanıyorum ya.
Ya hayır. Boşuna
Oğlum bak evindeki bütün camları kırarım ha.
Yemek. Oha cam. Camları çaldım.
Ya hayır.
Cam çaldım.
Ya abi kullanıyorum ya.
Ben de kullanacağım.
Görmüyor musun benim ne yaptığımı ya? Ben bunu hep exit'te yapardım.
Ya hayır. Oğlum bak evindeki bütün camları kırarım ha.
Tamam al.
Orası exit. Welcome to cehennem. Görmüyor musun benim ne yaptığımı ya?
Oğlum welcome to cehennem diyorum ya.
Ben bunu hep exit'te yapardım. Hoş geldiniz cehenneme diyorum.
Orası exit.
Welcome to cehennem. Ne kadar güzel işte.
Sapıklaştı.
Oğlum welcome to cehennem diyorum ya.
Birinci
Hoş geldiniz cehenneme diyorum.
Aman tanrım. Aman tanrım.
Ne kadar güzel işte.
Oh yeah. Ne oldu?
Çok komik.
Birinci de. Fit. Ne fit oğlum?
Birinciydi. Kanka al şunu.
Ama item atıyor.
Aman tanrım.
No fit yani.
Aman tanrım. Oh yeah. Ne oldu?
Çocuğu fitliyorum.
Fit? Ne fit oğlum?
Elmas kazma ve elmas kılıç. Ne oldu ezikler?
Ama item atıyor. Fit.
Ne oldu ezikler?
No fit yani.
Şöyle bir tane ben kazma yapayım ya.
Ha, ne kadar güzel.
Ya.
Elmas kazma ve elmas kılıç. Ne oldu ezikler? Ne oldu ezikler?
Bende var.
Tahta yapıyorum lan az kalsın.
Lan oğlum ya. Sana saldırı
Ha,
Neyse diamond kazma.
zamanı diyor, bana demedi.
ne kadar güzel.
Bozuk boyun, ben oynamıyorum.
Sonrasında diamond kılıç yapalım.
Bende var.
Bir de balta yapalım.
Lan oğlum ya. Sana saldırı zamanı diyor, bana demedi.
Al bak bana da dedi.
Bozuk boyun, ben oynamıyorum.
<laughs>
Ben şu başarılarda al bak bana da dedi.
Kanka ben balta da yaptım.
Bir dakika. Ben
Şimdi bir de ne yapayım ben?
şu başarılarda ben başarı yapıyorum.
Kanka yat yat, çok konuşma yat.
Tamam ya yatıyorum ya Allah belanı. Dur yattım hadi.
Bir dakika.
Ben başarı
Çocuk sana kil çekerim.
Abi yattım ha, sabah oldu.
yapıyorum. Tamam ya yatıyorum ya Allah belanı.
Evet arkadaşlar 10 saniyede sabah olan tek oyun bu.
Kilini çekeyim sana.
Dur yattım hadi.
Hadi yat.
Ne bileyim oğlum.
Yattım.
10 saniyede sabah oluyor.
Yatmadı.
Abi yattım ha, sabah oldu.
Ne kadar mantıklı. Ben başarılara bakıyorum oradan yapacağım artık.
Evet arkadaşlar 10 saniyede sabah olan tek oyun bu.
Ne bileyim oğlum.
Evet.
10 saniyede sabah oluyor. Ne kadar mantıklı.
Malım.
Ben başarılara bakıyorum oradan yapacağım artık. Bak başarı yapıyorum ben.
Mal mısın abi?
Full. Evet. Arda arda 3 başarı.
Oha!
Malım ben. Bilmiyorum kafam güzel.
Videoda mal olduğunu açıkladı.
Hayatımda hiç başarıları bitiremem. Bak başarı yapıyorum ben.
Arda var ya ne yapmıştı biliyor musun?
Full.
Dur bir tane başarı vardı.
Arda arda 3 başarı. 50 metre uzaktan iskelet öldürmek.
Ama niye yapıyorsun?
Bilmiyorum kafam neredeydi?
Güzel.
Hayatımda hiç başarıları bitiremem.
Ha burada. Keskin nişancı düellosu.
Arda var ya ne yapmıştı biliyor musun?
Canavar avcısı.
Dur bir tane başarı vardı.
O neymiş?
50 metre uzaktan iskelet öldürmek.
Kılıç yapmak için kereste ve çubuklar kullandı.
Neredeydi o? Ha burada.
Abi kereste nedir ya?
Keskin nişancı düellosu.
Abi sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Canavar avcısı. Al yaptım al. Bu neymiş? Çok çok bu iyi olmuş. Kılıç yapmak için kereste ve çubuklar kullandım. Abi kereste nedir ya? Ah. Abi sen benimle dalga mı geçiyorsun? Al yaptım al. Çok çok bu iyi olmuş şimdi.
Kanka ben şu an kendime öyle bir şey yaptım ki.
Oo, yapma.
Ne diyorsun oğlum?
Kanka toprak istiyor mu?
Ya oğlum bak sansürden dolayı videoyu izlemiyorlar.
Toprak. Ananı sikeyim. Ananın bacısını sikeyim.
Yok.
Ananın amını sikeyim.
Ne diyorsun oğlum?
Oğlum.
Sansür yapmak zorunda kalıyorum.
Orada ödüm koptu lan.
Sansürü izlemiyorlar arkadaşlar.
Ya oğlum bak sansürden dolayı videoyu izlemiyorlar.
Değil mi, izlemiyorsunuz yani. Çaktırmayın.
Hemen geliyorum.
Sansür sansür yapmak zorunda kalıyorum.
İzlemiyorlar senin yüzünden.
Sansürü izlemiyorlar arkadaşlar. Değil mi, izlemiyorsunuz yani. Çaktırmayın.
Geldim.
Sansür izlemiyorlar senin yüzünden.
İzliyorlar, konuşma.
Yere deri attım aldım, bana avcı başarısını verdi.
Abi madene düştüm. Böyle fail olmaz ya.
Yere deri attım aldım, bana avcı başarısını verdi.
Canavar avcısı yapacak. Bir canavara saldır ve yok et.
Allah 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 Allah.
Bana niye vermiyor? Çünkü sen fakirsin.
Aa gel ben köylüye bakacağım bakayım düzelmiş mi şerefsiz.
Canavar avcısı yapacak.
Bir canavara saldır ve yok et. Allah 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 Allah.
Hadi gel gidelim Osman.
4 dakika sonra. Allah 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 Allah.
Bakın. Aa gel ben köylüye bakacağım bakayım düzelmiş mi şerefsiz.
Köylü görünürde yok.
Ya o zaman düzelmiştir ya çünkü hareket edemiyordu.
Hadi gel gidelim Osman.
Bakın. Köylü görünürde yok.
Babaannemi ye.
Köylü kaçmış.
Ya o zaman düzelmiştir ya çünkü hareket edemiyordu.
Babaannemi ye.
Babaannemi ye. Babaannemi ye. Aynen.
Evet arkadaşlar, bu arada en kısa zamanda
VLOG.
Egemen'le biz birlikte olacağız ve yok çekeceğiz.
VLOG. Aman tanrım gidiyor.
Kameradan.
Şu köylünün olduğu yer Allah belanı.
VLOG.
E al işte bak ses kayması bu yüzden oluyor.
VLOG.
Bak baga girince ses kay.
Aman tanrım gidiyor.
Allah belanı versin.
Anam lan bug'a girdim.
Tavukların açtığı tuzağa bak.
Şu köylünün olduğu yer Allah belanı.
Tavuklar al işte bak ses kayması bu yüzden oluyor.
Oğlum ona tavuk tuzağı deniyor.
Niye?
Bunu da mı ben söyleyeyim?
Bak baga girince ses kay.
Bu kadar mı fakirsin?
Allah belanı versin.
Bu kadar.
Allah belanı bak bu da aynısı.
Tavukların açtığı tuzağa bak.
Oha!
Ama burada su var.
Tavuklar.
Tavuklar mı yapmış bunu?
Ben elmas arıyorum.
Oğlum ona tavuk tuzağı deniyor. Bunu da mı ben söyleyeyim?
Sen bütün elmasları buldun dayı.
Bu kadar mı fakirsin? Bu kadar.
Biraz da ben bulayım ya.
Allah belanı ver. Bak bu da aynısı.
Ama burada da bir sürü demir var. Ama
<laughs>
Sana demir yok.
burada su var. Ben elmas arıyorum. Sen bütün elmasları buldun dayı. Oğlum sen
Biraz da ben bulayım ya. Ama burada da bir sürü demir var.
Hayır gerekmiyordu dedin, almayacaksın. Yalan söylemiş olursun, almayacaksın.
Sana demir yok.
Tamam. Tamam ben alabilirim.
Gerekmiyordu.
Ben fakir. Oğlum sen de çocuk demirin üstüne
Oha demir.
Hayır gerekmiyordu dedin, almayacaksın.
meşale koymuş. Kendini zengin sanıyorum.
Yalan söylemiş olursun. Almayacaksın.
Almadım.
Tamam. Tamam ben alabilirim.
Kırdım sadece.
Ben fakir.
Aa altın al. Al işte
Sadece kırdım.
İşte çocuk yay yapalım, bende hile var, onu çoğaltabiliyorum.
çocuk demirin üstüne meşale koymuş. Kendini zengin sanıyor.
Oha! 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 Zor!
Hile değil de bir tane taktik var çoğaltmak için, onu yapar.
Altın!
Aa altın al. Güçlendirici yay yapalım. Bende hile var, onu çoğaltabiliyorum.
Oğlum aslında gold bir şey yaramıyor. Normalde kazmam lazım.
Hile değil de bir tane taktik var çoğaltmak için, onu yapar.
Ya ray yap.
Oğlum bu ne ya? Burada bir sürü tavuk tuzağı.
Kanka gold buldum lan.
Aha lapis dayı.
Kazdım.
Oğlum aslında gold bir şey yaramıyor.
Lapis dayıcı.
Normalde kazmamamız lazım.
Hayır kanka şey
Aa zombi dayı. Aha
Ya Ray
iksir yapıyoruz.
başarım.
oğlum bu ne ya? Burada bir sürü tavuk tuzağı.
Gel buraya başarım. Sen benim başarım olacaksın.
Aha lapis dayı.
Oo oldu. Lapis dayıcı.
Ana lava düştüm.
Abi ya ben nasıl bir maden bulmuşum böyle ayı gibi.
Aa zombi dayı. Aha başarım.
Gel buraya başarım. Sen benim başarım olacaksın. Yalnız orayla ben hiç meşale koymadım ama etraf çok aydınlık.
Oo oldu. Abi
Ya ben nasıl bir maden bulmuşum böyle ayı gibi.
Allah.
Oğlum ölseydin ne olacak ki?
yalnız
Orayla ben hiç meşale koymadım ama etraf çok aydınlık.
Oh. Yarım kalpteyken game moda aldım lan biliyor musun?
Vurma mouse'a. Mouse'a kafa atma. Sakin ol. Oğlum ölseydin ne olacak ki? O ne?
Ta şeyde doğacak.
Tamam. Bende yok dayı. Vurma mouse'a.
Creeper.
Mouse'a kafa atma. Sakin ol.
Kanka lavın var mı lav?
Ne? Nerede? Oğlum sen nereye gittin lan? O ne? Tamam.
Lav kanka.
Oğlum sen nereye gittin?
Bende yok dayı.
Oha!
Oha 50 tane demir oldu.
Creeper.
Lav lan su! Lav lan su! Değil.
Ne? Ay al işte
Miş.
Nerede?
49'da kalmış.
Oğlum sen nereye
Değilmiş.
50 değil.
gittin lan?
Değilmiş.
Seni gördüm. Tamam.
Gel buraya iskelet.
Oğlum sen nereye gittin?
Hayır iskelet yukarıda kaldı. Onunla kapışıyoruz.
Oha 50 tane demir oldu.
Abi koydum öldü.
Ay al işte 49'da kalmış, 50 değil. Abi dur ki.
Seni gördüm. Gel buraya iskelet.
Oğlum ben seni gördüm.
Hayır iskelet yukarıda kaldı.
Adın yazıyor.
Onunla kapışıyoruz.
Abi koydum öldü dayı.
Niye ki?
Adını görüyorum.
Kanka gel şuraya. Çabuk tepelen.
Abi dur ki. Oğlum ben seni gördüm. Adın yazıyor.
Gel gel abi.
Ladder mı?
Niye ki dayı? Adını görüyorum.
Kanka lav lan su.
Dur geleceğim.
Obsidian nedir?
He, oğlum ölüyorum.
Ladder mı?
Nedir lan nedir?
Ölüyorum. Oh be, kurtardın beni.
Cehennem.
3,5 kalp. Dur geleceğim.
Cehennemden sonra end.
Hadi hadi. He, oğlum ölüyorum.
Obsidyen yap.
Dur.
Ne yapıyorsun? Ölüyorum. Oh be, kurtardın beni.
Oraya niye koydun?
3,5 kalp.
Çekil.
Cobblestone generator mi yapıyoruz biz burada? Hadi hadi. Cobblestone
Obsidyen yap.
Çekil.
Ne yapıyorsun? Oraya niye cobblestone generator yaptın?
Cobblestone
Cobblestone generator mi yapıyoruz biz burada?
Dur alıyorum.
Ah!
Cobblestone.
Bu cobblestone oldu.
Ya mal.
Nedense.
Cobblestone generator yaptın.
Kırılmıyor.
Obsidian! Obsidian!
Dur alıyorum. Sen daha demin önüme geçtin, kırıyordum.
Cups.
Ha kırıldı.
Ya mal.
Ya bana ya sana gel.
Kırılmıyor.
Ya ben gidiyorum ya, ben gidiyorum ya, küstüm ya.
Kanka kırsan kırılır o.
Bir tek demirimiz var zaten.
Sen daha demin önüme geçtin, kırıyordu.
Ne kadar zenginiz.
Ha kırıldı.
Bana gel bir.
Ya bana ya sana gel. Ya
Bana gel.
Sen dabbe sesi duydum ben.
ben gidiyorum ya, ben gidiyorum ya, küstüm ya. Ya ben gidiyorum ya, o lanet olsun.
Kanka!
Bir tek demirimiz var zaten, ne kadar zengin.
Diamond muydu? Bana mı öyle geldi?
Etraftan ya o sen hiç video.
Hı.
Sen dabbe sesi duydun bence. Al işte
Ya ben gidiyorum
Oğlum.
altın var, lanet olsun.
ya, o lanet olsun.
Lanet olsun.
Kanka bak.
Ya abi ben buldum ya.
O etraftan ya
Ben senin altınına
Kanka ya
ya olsa
geldim mi?
lav yok mu ya hiç?
Al işte altın var, lanet olsun.
Ay git ya, ben gelmiyorum. Ben iskeletle kapışacağım.
Lanet olsun.
İskelet bana yay verecek.
Ya abi ben buldum ya.
Al işte, vermedi şerefsiz.
Tehlikeye fokusunu
Ben senin
Ben zombiyle
biliyorum.
altınına geldim mi?
kapışacağım. O da bana et verecek. Verme.
Evet.
Oha et vermedi.
Ay git ya, ben gelmiyorum.
Oğlum ben de
Ben
Oha.
oyunda mı bir şey var?
iskeletle kapışacağım.
Yoksa tam ben adam kesince lag mı oluyor?
İskelet bana yay verecek. Al işte, vermedi şerefsiz. Ben zombiyle kapışacağım. O da bana et verecek.
Bir stek tam 4 tane.
Verme. Oha, et vermedi.
Oğlum bende oyunda mı bir şey var? Yoksa tam ben adam kesince lag mı oluyor?
Aynen, kaç dakika olmuş?
Bir stek tam 4 tane.
Ya neyse gençler, bir tane videoyu da burada bitirelim.
O zaman bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Aynen bitti. Kaç dakika oldu?
Kanala abone olun.
Bakayım. 19 dakika.
O zaman bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar.
Aynen. Evet arkadaşlar, like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.
Kanala abone olun.
Bay bay.